Merhaba arkadaşlar, ben Sercan.
Ben de Çınar.
Bugün yine bir oyunumuz var.
Şu görmüş olduğunuz kutuya ben sayılar yazdım. Bunlarda 4, 3, 2 ve 1 yazıyor. Buradan 11 tane biber var.
<laughs> Biber var.
Bir tane biz fazladan koyduk bile bile. Yenilen bir tane daha yiyecek.
Yani en fazla yiyen bir tane daha yiyor. Evet.
Evet, şimdi Sercan bunları sırayla koydu diye düşünüyorum. Bunu bir karıştıralım.
<laughs> Bu ayrıca arkadaşlar Çınar beni davet etti yarışa. İçinde şeyler var, sayılar var ve hani işte şey 1, 2, 3, 4 yazdık.
Sayılar var.
4 çıkarsa 4 tane biber yiyeceğiz. Yani sayısına kaç tane çıkarsa ona göre yiyeceğiz biberleri.
Bu arada biberler bu.
Evet, karıştırıyoruz.
Tamam. Taş kağıt makas oynayalım mı?
Aa! Ya hayır, şundan nefret ediyorum ya.
Evet, Sercan yiyorsun.
Şimdi burada da yememe gibi bir şansımız yok.
Bir tane daha karıştırmak neyse.
Ha, süper. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir çıktı. Bir tane yiyeceğim. Yiyelim bakalım.
Elini korkak koy. Büyük al.
<laughs> Elini korkak işte.
<laughs> Nasıl? <laughs> Nasıl?
Azıcık acı.
Ay,
Azıcık.
azıcık. Az.
<laughs> Arkadaşlar 4 tane biber.
Bütün bir dakika küçük alabilir miyim ne olur?
Al 2. Ah. Çınar bence şu an kendini hissetmiyor. Evet Çınar. Ne düşünüyorsun?
Birazcık acı. Yani çok değil.
Ben yanıyorum.
4 de gittiğine göre 2 ile 3 kaldı.
Evet bakalım. Kesin bana iki çıkacak.
Artık 3'ü de sen seç. İlahi adalet olsun hadi.
<laughs> Ben sırayla gitmeyi düşünüyorum. Ama olmadı. 1-2.
Büyük al.
Sen seç bu sefer de ne alacağım.
Büyük al. Bugün şanslısın. Bak şununla şunu al.
1.
İyi öyle olsun.
Hadi bakalım. Arkadaşlar 3. Bu 3. Gördüğünüz gibi ben 7 tane yedim. Sercan, yani şimdi yiyeceğim. Sercan 3 tane yedi toplam. Ben daha fazla biber yediğim için toplamda fazladan biber de benim oluyor. Yani ben bunların hepsini yiyorum. Tamam. <laughs> Afiyet olsun diyorsun. Bu arada böyle göründüğüne bakmayın. Acayip acı biberler.
Hadi ben kıpkırmızı oldum. <laughs> Su yok mu ya?
Ah. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bitti biberler. Videomuzu da böyle bitirelim.
Bir <coughs> kapışmamızın daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.
Ve sakın evde denemeyin.
Bence. Ve